Güzel bir nefesle iyi niyetle söylenmiş olan pozitif telkinleri kabul et. Başarının anahtarı kendine güvende. O halde kendine güven. Yeteneklerine güven. Gerçekten ne yapmak istiyorsun? Onu yapabileceğine güven. Ve kendi zihninin gücü sayesinde başarabileceklerine güven. Kendi düşüncelerinin gücüne güven. Kendi söylediklerinin kendi yaşamının üzerinde çok gücü olduğuna güven. Kendi kendine söylediklerini seni mutlu ya da mutsuz yapar. Endişeliyken veya mutsuzken bedenin sağlıklı olarak işleyemez. Kendi kendine söylediklerinin, iç konuşmalarının ya da telkinlerinin beden sağlığı üzerinde çok büyük muazzam bir etkisi var. Sen kendine ne söylersen bedenin, ruhun ve zihnin onu yerine getirir. O yüzden şimdi kendine söyle. Yaşamın daha henüz başlıyor ve bugünden itibaren dolu dolu yaşayacaksın. Yaşamaya başlayacaksın. An ve an. Her anın tadını çıkararak ve o anı yaşamaktan zevk alarak. Kendi kendine söyle ki gereksiz yere endişelenmeyeceksin. Hem her ne geçmişte olmuşsa olmuş. Ve geçmişi düşünmüyorsun. Sadece geleceği düşlüyorsun. Ve her ne olacaksa gelecekte güven içinde bakıyorsun. Çünkü hem geçmiş hem de gelecek sadece düşüncelerimizdedir. Yaşam sadece bu andadır ve her şey mümkündür. Anıların zamanı geçmiş ve geleceği düşünerek harcarsan şimdiyi kaçırmış olursun. O yüzden şu anı seç, anı yakala. Kendini yaşadığın her anını tadını çıkartmak için izin ver. Her anın yoğun olarak tadını çıkart. Etrafında olan her şeyle yoğun olarak ilgilen. Kendine şöyle söyle. Her geçen gün daha mutlu olacağım. Her geçen gün hayattan daha memnun olacağım. Daha neşeli, daha coşkulu olacağım. Bu yönde yaşamı seçtiğin için kendine teşekkür et. Ve her sabah şükür etmek için kendine 5 sebep bul. Yaşamın daha keyif verici olacaktır. Her gününden hoşlanacaksın ve her gününden daha da fazla kendini iyi hissedeceksin. Ve sağlığının daha da iyi olduğunu fark edeceksin.
Çünkü tüm negatif duygularını bıraktın gitti. Kendini anın güzelliğine bırakıyorsun. Gün ve gün kendini daha canlı hissediyorsun. Daha enerjik hissedeceksin. Aynı zamanda daha huzurlu hissedeceksin. Daha sakinsin ve kendine karşı daha hoşgörülü olduğunu fark ediyorsun. Ve kendi kendine mutluluğun kaynağını bulmuş gibisin. Zihnin ve bedenin gevşedi ve sakinleşti. Dünyayla, hayatla, kendinle barış içindesin. Sakin ve huzurlusun. Ve bu yüzden her geçen gün enerjin daha da artıyor. Olayları artık aydınlık tarafıyla bakıyorsun. Zihnin kolaylıkla sana çıkış yolu buluyor. Ve her karanlığı aydınlığa çevirecek güce sahip olduğunun farkındasın. Kendini kesinlikle müthiş hissediyorsun. Son derece rahatsın. İçindeki sonsuz sevgiyle buluştun. Ve kendine olan güvenin tam. Ve hayata pozitif bakmayı seçiyor ve yaşıyorsun. Muhteşem bir denge içindesin. Bilinçaltındaki tüm negatif kodların dönüşmeye başladı. Artık kendinle uyum içindesin ve sevgi dolu hissediyorsun. Hayatın her anından mutluluk, keyif ve huzur alıyorsun. Ve biliyorsun ki sen kendini sevdikçe hayat sana koşulsuzca mutluluk verir. Ve sen kendine değer verdikçe değer veren insanlar etrafında belirir. Sen kendine saygı duydukça hayat sana kolaylıkla gelir. Ve şimdi tüm güzel duyguları kabul ediyorsun ve günün kalan kısmını mutlu, huzurlu, keyifli bir şekilde devam ediyorsun. Ve sakın unutma, kendine şefkat göstermeyi, kendine karşı hoşgörülü olmayı sakın unutma. Sevgiyle kal.